Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. صدق حبيب الله فيما قال أو كما قال. Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Şaban ayı girdi, sevindik Ramazan ayı geliyor diye. Recep ayı girdi, heyecanlandık, yaklaşıyoruz diye. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat olan mübarek Ramazan ayına girdik. Sevincimiz doruğa çıktı. Orucumuzla, ibadetimizle, dualarımızla geçirdik. Rabbim kabul buyursun inşallah. Ve bugün bayram, o sevincimizi kutlama günüdür. Değerli kardeşlerim, Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra Medinelilerin bir ateş yaktığını ve onun etrafında oynayıp kutladıklarını görünce ne olduğunu sormuştur. Onlar da atalarımızdan kalan öteden beri kutladığımız bayramdır cevabını verince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun yerine Allah Celle Celaluhu iki bayram size bahşetmiştir. İşte biri bu bayram Ramazan bayramı, diğeri de Kurban bayramıdır. Değerli kardeşlerim, Ramazan bayramının ve Kurban bayramının namazı hicretin ikinci yılında teşri olmuştur. Ve o günden bugüne kadar Müslümanlar bu bayramlarını neşe ve sevinç içerisinde kutlamaktadırlar. Değerli kardeşlerim, bayramlar ya kavuşulan bir nimetin, ya elde edilen bir başarının ya da unutulmaması için ya da unutulmaması için yad edilmek istenen bir anın kutlamasıdır. Dini veya milli her dinde ve her millette bu vardır. Ve bu İslam dininde de bu şekliyle yerini almıştır. Bayramlarımız İslam dininin şiarıdır. İslam ve iman nimetine kavuşmanın kutlanmasıdır. Bu vesileyle Müslümanların birlikteliği pekiştirilir. Küskünlükleri ve dargınlıkları kaldırılır. Ziyaretleşme ve hal hatır sorulur. Bayramlar bunun için önemlidir. Kutlayalım, birbirimizi soralım, bayramı bayram gibi, bayramın ruhuna yaraşır bir şekilde geçirelim.
Değerli kardeşlerim, bir ara bir Yahudi geliyor Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın yanına. Ya Ömer, sizin kitabınızda okuduğunuz bir ayet vardır. Eğer o bizim dinimizde olsaydı o günü bayram ederdik demiştir. Hazreti Ömer hangi ayettir bu senin dediğin diye sorunca o da Maide üçüncü ayetin bir kısmını okur ona. Az önce vaazımın başında okuduğum El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dina ayetini okur. Anlamı mealen şudur değerli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu buyuruyor. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Bugün dininizi kemale erdirdim. Ve etmemtu aleykum ni'meti. Ve size olan nimetimi tamamladım. Ve raditu lekumul İslam'e dina. Ve din olarak da size İslam'ı rıza gördüm. Onu uygun gördüm. Yahudi bu sözünde haklıdır aslında. Ve Hazreti Ömer radıyallahu anh şu cevabı verir ona. Vallahi bu ayetin hangi gün, nerede ve ne zaman indiğini biliyorum. Bu ayet Arafat'ta, Zilhicce'nin dokuzuncu gününde ve Cuma günü nazil olmuştur diye buyurur. Değerli kardeşlerim, Cuma günü nazil olmuş, Cuma günü müminlerin haftalık bayramı. Zilhicce'nin dokuzuncu gününde Arafat'ta nazil olmuş. O gün zaten hacılar Arafat'tadırlar, Arafat vakfesindedirler ve ertesi gün bayramdır zaten. O günü bize bayram kıldığı için Yüce Rabbime sonsuz hamd ve senalar olsun. Değerli kardeşlerim, Ramazan bayramına gelince Ramazan ayı boyunca tuttuğumuz oruçların, kıldığımız ibadetlerin, okuduğumuz Kur'an'ın, ettiğimiz dua ve istiğfarların dergah izzetinde kabul olma ümidiyle gösterdiğimiz sevinç gösterisidir Ramazan bayramı. Onun için kutluyoruz. Yani başarımızı kutluyoruz. Ramazanımızı kutluyoruz. Birbirimizi tebrik ediyoruz. Allah tuttuğun orucu, kıldığın ibadeti kabul buyursun diye. Hani başta da dedik ya, bayramlar varılan bir nimetin, elde edilen bir başarının ya da unutulmaması istenen bir anın yad edilmesi üzerine kutlanılan günlerdir dedik. Evet, Kurban Bayramı'nda hacı kardeşlerimizin hacılarını, hac sevinçlerini kutluyoruz. Onlara ortak oluyoruz o sevinçlerinde. Daha ötesine gidiyoruz. Dedemiz Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail'in imtihanlarında gösterdikleri başarısını kutluyoruz. O anı yad ediyoruz.
Değerli kardeşlerim, dolayısıyla Ramazan'ı Ramazan gibi geçirenlerin bayramıdır bu bayram. Orucu oruç gibi tutanların, Rayyan kapısından gireceklerin bayramıdır bu bayram. Evvelinde rahmete, ortasında mağfirete ulaşıp sonunda ise cehennemden azat olanların bayramıdır bu bayram. Yüce Rabbim cümlemizi bu nimete erişen kulların zümresine dahil etsin inşallah. Değerli kardeşlerim, Ramazan vesilesiyle ulaştığımız bu güzel duyguları Ramazan'dan sonra da devam ettirelim. İbadetlerimize dikkat edelim. Tuttuğumuz orucun sevabını boşa çıkartmayalım. Bu duygu ve düşüncelerimizi sürekli koruyalım. Günahlardan, hatalardan temizlenmiş amel defterimizi bir daha kirletmeyelim. Değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ buyuruyor. Ölüm gelinceye kadar Rabbini ibadet et buyuruyor. Dolayısıyla Ramazan'ın bitmesiyle ibadetimizi bitirmeyelim. Ramazan'ın çıkmasıyla Allah'a itaatten çıkmayalım. İtaatimiz, ibadetimiz devamlı olsun. Sorumluluğumuz daimidir. Bedende ruh, başta akıl olduğu sürece sorumluluğumuz da devam edecektir. Bunun bilincinde olalım. Değerli kardeşlerim, bu kısa sohbetten sonra içinde bulunduğumuz bu virüs nedeniyle camilerimizin kapalı olması, dolayısıyla cemaatle camide bayram namazımızı kılamayacağımız hepimizin malumu. Bunu nasıl fırsata çevireceğiz diye kısaca ona bir bakalım. Değerli kardeşlerim, Şafii mezhebine göre cemaatle veyahut kişi tek başına evinde veya camide bayram namazını kılabilir. Dolayısıyla bu görüşe göre biz de amel edebiliriz. Ve bu görüşe binaen bu sıkıntıyı fırsata çevirerek evimizde imam olarak ailemizin önünde bu ibadeti eda edebiliriz. Bugüne kadar hiç eda etmedikleri, nasıl eda edildiğini bilmedikleri bu namazı eşimizle, kızımızla da kılıp onlara da bu duyguyu, bu sevinci tattırabiliriz. Değerli kardeşlerim, aile büyüğü olarak ailemizin önüne geçerek önce erkekler sonra bayanlardan saf oluşturur ve niyet ettim Allah rızası için imam olarak Ramazan bayramı namazını kılmaya diye niyet edeceğiz. Me'mumlar yani safta olanlar ise, imama uyanlar ise şöyle niyet edeceklerdir. Niyet ettim Allah rızası için Ramazan bayramı namazını kılmaya uydum hazır olan imama diye niyet edecek.
Yok eğer imam değil, me'mum da değilsek, tek başımıza namaz kılıyorsak, bu durumda da niyet ettim Allah rızası için Ramazan bayramı namazını kılmaya diye niyet edeceğiz. Niyet ettikten sonra Allahu Ekber deyip elimizi bağlayacağız. Eli bağladıktan sonra Veccehtu duasını bilenler Veccehtu'yu okuyacak. Bilmeyenler Subhaneke'yi bilenler Subhaneke'yi okuyacak. Bilmeyenler hiçbir şey okumadan doğrudan zait tekbirlere geçecektir. Zait tekbirler birinci rekatta yedi tanedir. Tekrar Allahu Ekber diyecek. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah. Allahu Ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bu şekilde yedi sefer tekrarlayacak. Yedi sefer tekrarlandıktan sonra Eûzü Besmele'yi çekip Fatiha'mıza geçeceğiz ve ondan sonra rükû, secde ve diğer ikinci secde ve daha sonra Allahu Ekber deyip ikinci rükatımıza kalkacağız. İkinci rükata kalkınca Fatiha'ya geçmeden önce hemen yine aynen birinci rükatta olduğu gibi yine Allahu Ekber deyip elimizi bağlayacağız. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu Ekber, Allahu Ekber deyip beş sefer tekrarlayacağız. Beş sefer tekrarladıktan sonra Eûzü Besmele'yi çekip Fatiha'mıza geçeceğiz. Yine diğer namazlarla aynı. Yani Fatiha'yı okuyacağız, rükû secdemizi yapacağız, tehiyyatımızı okuyup selamımızı vereceğiz. Yani bayram namazı iki rekat sünnetlik namaz gibidir. Ya da sabah namazının farzı gibidir değerli kardeşlerim. Hiçbir farkı yoktur. Sadece birinci rekatta yedi, ikinci rekatta beş tane zait tekbirimiz vardır. Adından da belli, zait diyoruz ya, yani fazladan getirdiğimiz tekbirlerdir bunlar. Bunun namaza herhangi bir zararı yoktur. Az okur, fazla okur ya da unutur, okumazsak da biz namazımıza devam eder, iki rekatlık sünnet şeklinde bitirebiliriz. Ve böylelikle bayram namazımızı eda etmiş oluruz değerli kardeşlerim. Namazdan sonra iki hutbe de sünnettir. Bunu da okuyabiliriz. İmam olarak namazı kılan kimse cemaatine dönüp Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in deyip hemen sohbete başlar. Kendi ailesiyle bir sohbet yapar. Dini bir sohbet, dini bir nasihatta bulunur. Bu hutbe yerine geçer. Bunu yaptıktan sonra ikinci hutbede yine Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in dedikten sonra elini açıp kendine, ailesine, Müslümanlara duada bulunur ve amin deyip bitirir. Ve böylelikle Ramazan bayramının namazını ve hutbesini okumuş olur, eda etmiş olur. Rabbim sizden kabul buyursun inşallah. Değerli kardeşlerim, sohbetimi Behlül-i Dana'nın Harun-i Raşid'i görürken zikrettiği, okuduğu bir şiirle bitirmek istiyorum. Harun-i Raşid güzel kıyafetleri içerisinde atına binmiş ihtişamlı bir şekilde geçerken Behlül-i Dana onu görür ve şöyle der: Leysel idu limen lebesel cedid. Bayram güzel kıyafet giyenin değildir. İnnemel idu limen eminel vaid. Bayram ahiretin azabından emin olan kimsenindir. Leysel idu limen yetebahhara bil'ud. Bayram kokularla tütsülenip kokulanının değildir. İnnemel idu limen tabe ve la yaud. Bayram günahına pişman olup tövbe edip bir daha dönmeyenindir. Leysel idu limen zeyyenel kusur. Evleri süsleyenin değildir bayram. İnnemel idu limen zeyyenel kubur. Bayram kabirleri süsleyenindir. Leysel idu limen rakibel metaya. Binek binenlerin bayramı değildir bayram. İnnemel idu limen terekel hataya. Bayram hataları terk edenlerindir. Leysel idu limen enise bil gilman. Çocuklarla zaman geçirenin, onlarla ünsiyet bulanın değildir. Ba innemel idu limen enise bil Kur'an. Bayram Kur'an'la ünsiyet bulan, onunla zaman geçirenindir bayram. Leysel idu limen celese alel bisati. Güzel yaygıların üstüne yayılıp oturanın değildir bayram. İnnemel idu limen cavaze sirat. Bayram sırat köprüsünü geçenlerindir. Bu duygu ve düşüncelerle bayramınızı kutlar, size, ailenize, cümlemize, ümmeti İslam'a ve bütün insanlığa barış ve huzur getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Bayramınız mübarek olsun.